Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Sevgili altıncı sınıflarım, biliyorsunuz bu sene açık uçlu yazılarımız olacak. Bakanlığımızın yayınlamış olduğu soruları birlikte çözmüştük. Lütfen onu da izlemeyi unutmayalım sevgili öğrencilerim. Şimdi sizler için kendi hazırladığım soruları e, birlikte çözeceğiz. Bunları çözerken de lütfen dikkatle izleyelim. E, artık açık uçlu soruları çözerken kendi cümlelerimizi kullanacağız. Noktalama işaretlerine ve yazım kurallarına dikkat edeceğiz. Hemen başlayalım. Çin'in kırsal kesiminde yaşam savaşı veren bir aile vardı. Dede, baba, anne ve çocuktan oluşan bu aile oldukça sıkıntı çekiyordu. Bir gün baba yılların verdiği yorgunlukla bir köşede oturmaktan başka işe yaramayan ve hastalıktan sürekli burnu silen dedeyi pazar sepetine koyarak ve nehre doğru yola çıktı. Nehrin kenarında arkadaşıyla kitabını okuyan çocuk babasına ne yaptığını sordu. Baba, büyük babanın bize yük olmaktan başka yaptığı bir şey yok. Onu bu sepetle beraber nehre atmaya karar verdim. Çocuk heyecanlanarak atıldı. Aman baba, sepeti atma. Çünkü bir gün gelip sen de yaşlandığında o sepet bana da lazım olacak. Ne kadar anlamlı değil mi? Baba dedeye ne yapmak istiyor? Sebebi nedir? Evet, baba dedeye ne yapmak istiyor sevgili öğrencilerim? Sepete koyarak evet nehre atmak istiyor. Evet, nehre atmak istiyor. Nokta. Sebebi neydi sevgili öğrencilerim? Bakın burada sebebini soruyor. Çünkü babasının artık işe yaramadığını düşünüyor değil mi? Bunu kendi cümlelerinize yazabilirsiniz. Bakın burada bakacaksınız. Büyük babanın bize yük olmaktan başka yaptığı bir şey yok. Evet, çünkü şöyle yazabiliriz. Büyük babanın yük olduğunu düşünüyor. Bu şekilde yazabilirsiniz. İkinci sorumuz, çocuk sepeti babasının neden atmasını istemiyor? Evet, çünkü ne yapacak? Evet, bir gün kendisi de babasını koyup sepete atacağını düşünüyor. Çünkü şöyle yazalım. Kendisinin de bir gün babasını sepete koyup nehre atacağını. Çünkü gördüğü örnek o şekilde değil mi? Nehre atacağını düşünüyor. Evet, bu şekilde hızlı yazıyorum biraz, yazım kötü, kusura bakmayın. Evet, hikayede bize verilen mesaj ana fikir. Bakın burada ana fikir nedir sevgili öğrencilerim? Bize verilecek öğüt nedir? Biz bundan ne anlayacağız sevgili öğrencilerim? Yani şöyle diyebiliriz. İnsanlar yaptıkları şeylerin iyilik, kötülük muhakkak karşılıklarını alacaktır. Veya ne diyebilirsin? Eden bulur ifadesini buraya e, ekleyebilirsiniz. Şöyle yazalım. Bir gün herkes Yaptığı şeyin karşılığını görecektir diyebilirsiniz. Evet, yani eden bulur gibi bir ifadeyle destekleyebilirsiniz. Devam ediyoruz şimdi. Buradaki sorumuzda Almanya'da yaşayan bir dostumun evindeyim. Dedi ki komşum emekli bir Alman bahçesinde yetiştirdiği çiçeklerden getirdi, çileklerden getirdi. Geçenlerde ev turşumdan vermiştim ona, şaşırmıştı. Ne de olsa alışık olmadığı bir durum. Bunları böyle böyle alıştırmalı yardımseverliğe. Neyse ki benim komşum birilerine karşılıksız bir şeyler vermeye alışıyor. Şimdilik hiç olmazsa bana nokta nokta diye devam ediyor sevgili öğrencilerim. Evet, yukarıdaki metne uygun bir başlık belirleyerek aşağıya yazınız demiş. Şimdi bakın burada ne oluyor? Karşılık beklemeden karşılıksız bir şeyler vermeye e, alışıyor derken bakın yukarıdan aşağıya kadar hikaye bize neden bahsediyor sevgili öğrencilerim? Karşılıksız yapılan yardımdan bahsediyorsa buna uygun bir başlık ne diyebilirsiniz? Yardımsever insan diyebilirsiniz. Karşılıksız e, yardım, çıkarsız e, yardım, bunların hepsini yapabilirsiniz. Bakın açık uçlu olmasının sebebi bu zaten. Mesela şunu yazabilirsiniz. Mesela yardımsever olmak. Bunu diyebilirsiniz. Şöyle diyebilirsiniz. Karşılıksız vermek mesela. Bunu yazabilirsiniz. Evet, iyilik yapmak gibi. Mesela bunları biraz daha düşürebilirsiniz. Evet. Büyük sınıflarda bunlar daha anlamlı olacak. Evet, bu şekilde basit başlıklar atabilirsiniz sevgili öğrenciler. Aşağıdaki cümlelerden öznel olanlara, nesnel olanlara ne koyalım diye söylemiş. Şimdi bakalım öznel neydi? Kendi duygu ve ifadelerimiz, nesnel de kanıtlanabilir olanlardı. Hava bugün çok güzel görünüyor. Bakın size güzel görünüyor olabilir. Buna öznel diyeceğiz. Yarın pikniğe gideceğiz. Burada bakın kendi yorum yok. Kanıtlanabilir bir şey. Gerçek olan bir şey. Evet, nesnel. Senin gözlerini çok beğeniyorum. Zaten beğenmek ve duygu ifade eden şeyler direkt öznel. Kendi şahsi görüşümüz. Bu kitap bir solukta okunuyor. Bakın bu da sizin. Bazıları ne kadar zorlanıyor olabilir. Evi üç oda bir salondan oluşuyormuş. Bakın bu nesnel bir şeydir. Başkası gelip dedi sekiz artı bir diyemez. Öğretmen seni yanına çağırıyor. Burada da yorum yapmıyor bakın. Mevcut olan şeyi söylüyor. Yani nesnel, kanıtlanabilir bir şey. Yani doğrulanabilir bir şey. Bugün hava tam piknik yapmaya uygun. Sence uygun olabilir ama başkası yağmurlu havada gezinmeyi seviyor olabilir. Karlı havada seviyor olabilir. Bu sizin şahsi görüşünüz, öznel. Çok yürüdüğünden ayakları şişmiş. Bakın bu da bilimsel, nesnel bir şeydir. Burada duygu ifadesi yoktur. Yeni aldıkları araba kırmızı renkliymiş. Evet, bakın burada da yorum yapmıyor değil mi? Başkasına göre pembe, bize göre beyaz değildir. Bu e, kanıtlanabilir gerçek bir durumdur sevgili öğrenciler. Evet, devam ediyoruz şimdi.
Dışarıda çok güzel kar yağıyordu. Pencerenin önüne oturup kar yağışını seyrediyor. Kar tanelerinin beyaz gülücükler dağıtarak süzüle süzüle yere inmesini seyretmekten büyük sevinç duyuyordum. Bu sırada yandaki kanepede oturan dedeme heyecanla seslendim. Dede bak, her yer nasıl da bembeyaz oldu. Dedem dışarı baktı ve bana evet benim güzel kızım tıpkı pamuk tarlası gibi dedi. Şimdi yukarıdaki metinle ilgili istenilen bilgileri yazacağız. Olay nedir sevgili öğrencilerim? Evet, pencerenin önüne şöyle bakalım. Oturmuşlar, ne yapıyorlar? Karın yağışını e, izliyorlar sevgili öğrencilerim. Evet, dedesiyle torunu. Yani nasıl diyebilirsin? Olay nedir? Dede ile torunun dede ile torunun pencerenin önünde kar yağışını izlemesi. Bu bir cümledir. Yani veya pencerenin önünde e, kar yağışını izleyen dede ve torun gibi bir cümle kullanabilirsiniz. Yani şahıslar burada kimler var? Evet, kimler var? Dede ve torun var. Yer nerede gerçekleşiyor? Evde gerçekleşiyor. Zaman ne zaman? Evet, kar yağışı olduğuna göre sevgili öğrencilerim ne diye yazabiliyoruz? Kış mevsimi diye yazabiliyoruz. Devam ediyorum. Sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı anlama bizler mecaz anlam diye söylüyoruz. Buna göre kabarmak sözcüğünü hem mecaz hem de gerçek anlama gelecek şekilde iki farklı cümle içinde kullanalım. E şimdi mecaz olarak yani e, hamurun kabarması mesela nedir? E, gerçektir. İsterseniz önce gerçeği yazalım. Hamur bekleyince kabardı. Yani ne yaptı? E, şişti anlamında. E, hacimsel olarak büyüdü anlamında. Mecaz olarak kullandığında da nasıl diyebiliriz? Şöyle olabilir. Üniversiteyi kazanınca kabardı dediğimizde bakın buradaki kabarmak yani böbürlenmek, büyüklenmek anlamında. Buradaki mecaz anlamda. Hamurun kabarması ise nedir sevgili öğrencilerim? Gerçek anlamdadır. Evet, noklama işaretlerini sormuş. Basra Körfezi'ne iki nehir dökülür. Bakın burada ne yapıyor sevgili öğrencilerim? Açıklama yapacağı için buralara ne koyacaktır? İki nokta koyacaktır. Fırat, virgül, Dicle. Tamamladığı için de sonuna nokta koyacaktır sevgili öğrencilerimiz. Dilimize yabancı dillerden girmiş sözcüklerin Türkçe karşılıklarını yazalım. Evet, online ne demek? Mesela online eğitimler veriyoruz. Yani çevrim içi.
Çevrim içi diye yazabiliriz. Selfie bu çok fazla soruluyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Öz çekim. Antrenör ne demek? Çalıştıran kişi veya çalıştırıcı yazabilirsiniz. Laptop'unu yazabilirsiniz. Dizüstü bilgisayar. Diz üstü diye yazabilirsiniz. Air conditioner. Bakın ben bunu neredeyse dilim İngilizcesine alışmamış halde. Buna ne diye söylüyoruz sevgili öğrencilerim? Havalandırıcı. Havalandırıcı şeklinde ne yapabilirsin? Yani hava temizleyici yazabilirsiniz. Yani bu çok fazla değişmeyecek. Çünkü kalıp bir ifade olmadığı için ikisini de yazdığınızda öğretmen size puan verecektir. Evet sevgili öğrencim, bu birinci örneğimizde. İnşallah ikinci ve üçüncüyü hemen çekeceğim. Bir hafta içerisinde hazır olur. Lütfen hepsini tek tek izleyelim. Aldığınız notları benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.